Tony Stark bunu bir mağarada yapabildi. Hem de bir kutu hurdayla.
Özür dilerim. Ama ben Tony Stark değilim.
Beyler dedim, söylerseniz hocaya. Durumu da anlatırsınız. İşin içinde bir ibnelik olmadığına hepimiz şahidiz.
Hiç niyetim yok unutmaya. Hep içime gömdüm özlemimi, kırdım bir dal kıstım gözlerimi. Ona yazdığım şarkıyı bir tek ben dinledim, sonra da değiştim sözlerini. İstemedim beni istemeni, bunu istemeden yaptım isle değil. Söylesene senin istediğini, hissettiklerini öğreneyim. Kafama tutuldu silah ama ben bir tek sana vuruldum. Çarkı birçok kez çevirdim ama yine sana kuruldum.
Bir şey kesin de.
Gibi olur ya bazen.
Sen mi ölüyorsun?
Yoruldum, çoktan duruldum, sırttan vuruldum,
Benim için artık değerli değil lan. Aga. Beni kitledi.
Benden bu kadar olabilir her şey.
Tamam.
Ben quit dedim ya beyler. Size satın.
Tamam. Hadi gel.
STA.
Sonra adam akıllı geleceğim hadi. İnanmazsa inanma.
Yarrağıma bak.
Kanka 34 tane var.
Çalıştım. Söküğe ayak uydurdum ben de.
Kanka. Ama ben bak sen gelmeden önce bir tuttum, görmen lazım.
Neyse.
Sana attığım da %100 attı da ben sana.
Bir laf atsam koparana hatlar, senin kafa patlar, bir tek anan ağlar. Çok açılıp cayma salavattan, ben Hasan'ım geldim Ulubat'tan. Sıkıldım artık solumaktan, beni anlamak isteyen okur anlar. Ümrane arama bunları anlatamazsın da bizim için iyi değil. Büyüdüm mezar dolu sokaklarda, anladım ki
Kerem ölüyor oğlum, ne demek açma.
Hiçbiri kendinden emin değil zaten ben çoktan.
Marco geçeyim şuraya.
Kerem geç, Kerem geç. Ya çık şuradan.
Arka. Marco sağ. Geliyorum.
İzledin mi Raynik?
Bir dakika bir dur ya.
Yalandan da olsa gül bana.
Bu rank up'lar toplantı yapılmaz.
Ban yedim.
Neyden yedin?
Ne?
Nasıl ban yedin? Bunları konuştuğunu görsene. Hazırım. Parayla totem alalım.
Bozuldu. Al şunu.
Orospu çocuğu sen hayırdır la bizim adama vuruyorsun.
W bozuldu. W bozuldu. Yürüyemiyorum.
Kestim.
Busla. Busla.
Yani elinde hız çarmıyla koşma.
Busla. Busla. Busla.
Hız çarmıyla zıplama.
Helal.
Pardon.
Arkadaşını kesiyorum ben.
Uçur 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 uçur.
Şalkır basın.
Kestin.
Bastım.
Kestim.
Kestin. Çok iyi. Nerede oğlum? Göremiyorum. Merdiven attı, merdiven attı, merdiven attı, merdiven attı.
Kestik. Bunu kestik. Çıkaramazlar.
Özlemimi kırdım bir dal kıstım gözlerimi. Ona yazdığım şarkıyı bir tek ben dinledim. Sonra da değiştim sözlerini. İstemedim beni istemeni. Bunu istemeden yaptım isle değil. Söylesene senin istediğini, hissettiklerini öğreneyim. Kafama tutuldu silah ama ben bir tek sana vuruldum.
Şimdi.
Çarkı birçok kez çevirdim ama yine sana kuruldum.
GH Meta ne lan? GH Meta diyor, ne alaka lan?
Yarın olmayacak gibi olur ya bazen, bundan yoruldum. Çoktan duruldum, sırttan vuruldum,
Kestim
Gittim daha.
kalktım unuttum.
kestim.
Vardın gel, vardın gel, vardın gel.
Çöktün.
Oo, merdiven atıyor.
Oo, merdiven hadi. <laughs> Vardır kanka.
Bak hala takılı kalıyor. Amına kodumun oyu klavye sikeceğim bak. Ona
Mal! Beni kesiyor. Vurma vurma.
abi istiyorsan yapayım.
<laughs> Kanka,
Öldü.
kanka çabuk aşağı gelin. Vardın hemen aşağısına.
Bu da öldü lan.
Bak benim de Cukum ne yapıyor kanka?
Nerede? Nerede ya?
Her şeyle ben <laughs> çökemedim de bir şey yine güzel.
Seviyeye bot basıyorlar.
Hangi seviye?
Ne böyle?
Bunlara ben de maşallah.
Büyüdüm mezar dolu sokaklarda, anladım ki ölü temiz diri değil. Hiçbiri kendinden emin değil. Zaten ben çoktan unuttum yenilmeyi.
Kötü gün geçer düşünmem eğilmeyi. Benden başkası uzv olur beyin değil. Ya uzun zaman önce silmiş bir resim
Crack yap. Hadi aslanım benim. Hadi aslanım benim. Hadi bülbülüm. Çek. Hadi bülbülüm. Çek. Çek. Sifon. Bayton helal.
Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Öldü.
Bana vuruyor biriniz.
Vurmaz vurmaz.
Herrrr.
Adamlar gelmiş la.
Oğlum 3 kişiler 3
Gelme lan.
Gel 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 gel, adamlar geldi.
3.
3 ve 1.
Çarşamba görüşeceğiz.
Abi hile bu ya.